İş tamam. Bir süre ortalıkta olmayacağım.
Leyla tehlikeli sularda yüzmesinin bedelini canıyla mı ödeyecek?
Ay çok sevindim. Ay çok sevinme Nur. Daha sırada Tufan var.
Leyla'ya Nur ve Mali'nin kurduğu tuzak bütün ev halkının tüm düzenini alt üst ediyor. Tufan'ın arabası ile Leyla'ya çarpan Mali olsa da Leyla son olarak arabayı plakasından görerek hastaneye girmeden önce bunu Civan'a söyleyecek. Civan ise öğrendiği bu gerçek karşısında babasının boğazına yapışarak hesap soracak. Kazadan Leyla ağır yaralı kurtulacak ve yoğun bakımda tedavi görecek. Bu süre zarfında da gördüklerini Civan'a anlatacak. Son bölümde aslında Civan'a kimin neden telefon ettiğini bilmiyoruz çünkü gelen telefon sonrası alelacele evden çıkan Civan Leyla'nın arabasının yanında görülüyor. Kürşat'ın rehinelikten kurtulması ve Civan'a haber vermesi çok yüksek ihtimal. Aslında Civan'ın buradan Tufan'a tuzak kurulduğunu anlaması gerekiyor. Bir ihtimal de Civan'ın aslında tüm bu planı bilmesi ve Nur ve Mali'yi hayatlarından çıkarmak için sanki Tufan Leyla'ya çarpmış gibi davranması olabilir. Nitekim Leyla'yı öldürdün diyor ancak Leyla ölmedi. Nur ve Mali'yi Leyla'nın öldürdüğüne ikna ederek onları hapse göndermek Civan'ın planı olabilir. Öte yandan bu ölüm haberini alan Nur hiç vakit kaybetmeden tüm aileyi konaktan kovuyor. Açıkçası zaten Nur'dan böyle bir hamle bekliyordum. Aile sokakta kalacak ve onları Serap evine alacak. Ne kadar Serap'ı istemeseler de bu zor günlerde yanlarında sadece Serap olacak. Çünkü Nur aslında Leyla'yı öldürmeden önce tapuları da kendi üzerine geçirmiş olacak. Leyla'nın öldüğünü düşünen Mali ise ortadan kaybolarak tüm şüpheleri üzerine çekecek. Fakat annesi Güzide Civan'a Mali'nin saklandığı yeri söyleyecek ve Mali bu bölüm sonrası hapsi boylayacak. Saklamış olduğu görüntüyü Civan'dan özür dilemek ve onu affetmesi karşılığında kendisine verecek. Bu görüntü ile aslında Tufan ve Tufan'ın ailesi temize çıkmış olacak. Bundan sonra tek hesaplaşma Leyla ve Nur arasında olacak. Leyla Mali'deki görüntüleri gördüğünde tüm dünyası yeniden başına yıkılacak. Aslında babasının ölümü hakkında bildiği birçok şeyin yanlış olduğunu, babasının ölümünün tek sorumlusunun Nur olduğunu öğrenecek ve Leyla'yı artık kimse durdurmayı başaramayacak. Tüm zenginliği ele geçiren Nur babasının evine giderek diğer aile üyeleriyle tanışmak isteyecek. Ancak orada beklemediği gibi karşılanarak kovulacak. Nur'a savaş için bir cephe daha açılmış olacak. Tufan ise tam bir hapis içinde kalmış durumda. Bir taraftan Serap aşkının acısı, diğer taraftan yeni bir suça bulaşmanın vermiş olduğu huzursuzluk ve vicdan azabı Tufan'ı yiyip bitirecek. Kendisini Civan'a ve ailesine anlatmak için uzun uğraşlar verse de Tufan'a bu kez kimse inanmayacak ve koca aile içerisinde daha da yalnız kalacak. Kısaca özetlersek eğer, Leyla ölmeyecek ancak bir süre yoğun bakımda kalacak, Civan, Nur ve Mali'nin planları üzerine yeni plan ile onları şaşırtacak. Tufan kendisinin aklamak için her yolu deneyecek. Nur ailesi tarafından istenmeyen çocuk muamelesi görecek. Mali hapse girecek. Bu haftaki analizimiz burada sona eriyor. Bu bölüm bizi gerçekten çok heyecanlı ve duygusal sahneler bekliyor.
Siz de en sevdiğiniz sahneyi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Gelecek bölüm hakkındaki fikirlerinizi de çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.